İyi. Deminki gibi değil.
Hasan motoru kapatma.
Niye?
Orhan bir gelsene. Çalıştır, hiç gaza dokunma. Çalıştır, hiç gaza dokunma. Dinle motoru. Dinle motoru, hiç gaza dokunma. Şimdi yapmıyor. Dur. Tırırıt, tırırıt, tırırıt yapıyor. Ama şu anda yapmıyor. Az sonra durduğumuz yerde etkinleştireceğim sana.
Tamam.
Kaçırtmadı hava değil mi?
Ne ya? Ne?
Patlak mı var?
İşte bak
O zaman oyalanmadan dönelim.
Abi tabii ki döneriz. Dön geçtik o yoldan.
Ana yoldan dön geç.
Asfalta çıkacağız mı?
Çık.
Orada sıkıntı olmaz.
Yani umarım olmaz.
Asfalt şurada hızlı bir iz varsa
En azından Süreyya'nın önünden bir giriş var. Oradan girer, Süreyya'nın arkasından çıkarız.
Süreyya'ya kadar gidelim diyorsun.
Buradan geri dönmek daha zor.
Ha, tamam, yok onu anladım ben de. Şurayı asfalta çıkacağız yani.
Tabii.
Süreyyan'a çıkarız evet.
Çıkarız. Ya da önden bir çekim yaparız.
O Süreyya'nı oradan çıkarız evet dediğiniz gibi.
Olabilir.
Yola çıkmadan biraz daha basalım.
Hadi.
Yok, ana yol yok burada değil. Ana yola çıkarken bir daha basalım. Oradan yol.
Aslında bizim lastiklerimizi tübles yapmamız lazım. Hiç zor da değil.
Var mı?
Geçmiyor.
Şarjı olsun.
Niye olmaz?
Güzel.
Jant esnemiyor ki, bu jant çelik.
Ha sen kambiyosu lastik diyorsun.
He.
Abi havayı düşürdüğün zaman olmaz. Kambiyosu kırık mı olur? Sen o şey lastikler var. Hani kendisinden